Satürn, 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 Satürn. Hayır, yes. Ulti atmasaydım orada. Ulti bazen boş yere atınca da işe yarıyor. Hayır. O nasıl değdi? İki tane değdi ha. Ya ben bunu kafamdan nasıl çıkartacağım? Amin. Amin. Amin diyelim. Bak bir tane daha attı. Hayır. Arkadaşlar videoda olduğumu yine unuttum. Arkadaşlar ha, klasikleşti. Videonun başında da söylediğim gibi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak sizin için o kadar video çekiyorum ya. Beni sevmiyorsunuz yoksa bak. Bir tane kanal var altmış abone olmuş. Biz, biz neyiz? elli üçüz bak. Bak altmış çok fazla bak. Ona altmış çok fazla. Acaba kimden bahsediyorum, bu videoyu izleyen bilir. Bilir. Yani bilir. Kendini bilir. yirminci dakikayız videonun. Bunu yenemezsek gerçekten kapatıp ağlayacağım. Artık karakter falan önemsemiyorum. Yenmek istiyorum ya. Yenmek, yenmek, yenmek. Bak. Ya. Bak vallahi. Şu anda beni görseniz facecam'le çekseydim ağlıyordum yani. Ağlıyorum. Yani gözümden yaş akıyor. Artık ciddiyetin vakti geldi. Sağ sol. Düz. Don dan dan. Don don dan. Da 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 da. Hatta bla. Hatta bla. Hala bla. Hala bla. Hala bla. Bla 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 bla. Hayırdır lan? Hayırdır kardeş? He, bir kızız diye kalp atıyoruz diye. Ha? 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 Öldüremedin he? He, hayır bak bak bak. Hayır. O sırada ben oradayken sesim duyulduysa goril sesleri çıkartıyordum. Goril ama bak, goril değil, goril. Talişka, kuvarima talişka. Har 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 har. Biraz sonra kalkanım gidecek.
Atma ya bu tarafa. Lan hep ulti atıyorum diye bana mı atmak zorundasın illa? Hı hı. Bir dakika kalmış ve canı yetmiş iki. Ne oynayamayacaksan niye mi kaldın? Hatta diğeri, hatta ben niye Colette aldım lan? Takımı taşıyorum. En çok hasar yazma. Aha öyle oyunda karardı. Aa, mis gibi değil mi? Umru. Aa! Lan hayırdır? Bak bak yedi yirmi dört o şeylerden atıyor. Bakın görüyorsunuz canı kaçtı ne oldu? Bak duvarın arasından da atabiliyor. Duvar da işlemiyor. Bak hızına da bak. Uh. Lan nasıl en çok hasarı Meg'in Colette'le görüyorum. Fazla kupalı alayım ki gerçek adamlar gelsin ha. Niye? Kut. Arkadaşlar Kılıç Arslan İlkokulu'ndan varsa bana söylesin. Çünkü annenize çıkabilirim yani. Gerçek yüzümü görebilirsiniz yani. Ama bir milyon abone de göstereceğim yani. Yani de yani. Yani. Lan ne yapıyorsun Max? Bak. Ha nasıl oldu? Öfkelenmesi var bir de. Bu şimdi böyle çıldırırım ya. Bak. Hayır. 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 Hayır.
Arkadaşlar bana kötü YouTuber diyenler yorumlara yazsın. Çünkü o kadar fazla görün gö- kötü YouTuber'sın diyenler yorumlara yazsın. Çünkü o kadar fazla görüntüleme oluyor, böyle binlere çıkıyor. Ya ama iki üç yorum geliyor. Bir de çok kötü yorumlar atıyorsunuz. Garip. Birisi bebek kanalı falan yazıyor. Yani kötüsün kapat kanalı derseniz kapatırım. Yorumlara yazın. Yarın yorumlara bakacağım. Eğer kapat daha fazlaysa bay bay. Artık gerçekten ciddi ciddi söylüyorum. Bir daha hiç video atmam. Arkasında iz mi bırakıyor ha? Attıktan bir iki dakika sonra da bakabilirim. Ha, kapat derseniz kapatırım ya. Yani hiç video atmam. O anlamda kapatırım değil.
Hasarın yarısını ben vurdum. Neyse videomuz burada sona ersin ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve unutmayın yorum yazmayı. Ve bay bay. Ha bir de şey. Kötüysem kötü yorum yazın. Güzelsem güzel yorum yazın. Yani kapat diyorsanız kapat seni hiç sevmiyoruz gibi şeyler yazın. Ama beni seviyorsanız öyle kapatma gibi şeyler yazın. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.